28 Şubat'ı yaşadım, 28 Şubat'ın farkındayım. 28 Şubat'ta kazandığım, hedefimdeki, idealimdeki üniversiteye kayıt yaptıramadım. Zar zor kayıt yaptırabildiğim üniversitenin derslerinden, sınavlarından kovuldum. Herkesin içinde başörtümle alay edildi, küçük düşürülmeye çalışıldım. Kısaca bana denildi ki okuyamazsın, öğretmen, doktor, avukat olamazsın. Hatta özel sektörde bile çalışamazsın. Ama hiçbir zaman devletime kızmadım, küsmedim, darılmadım. Elime silah alıp vandalizme başvurmadım. Uğradığım tüm hak ihlallerini hukuk çerçevesinde aradım. Ve bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde milletimizden aldığımız yetki ve güç ile 7 Haziran 2015 yılında Gazi Meclisimize seçilen ilk başörtülü milletvekillerinden biri olma şerefine nail oldum. Ve 14 yıldır güzel Kocaeli'me hizmet etmekteyim. Ve diyorum ki darbe insanlık suçudur. Demokrasi düşmanıdır. 28 Şubat postmodern darbeyi unutmadık, unutturmayacağız.